Herkese iyi akşamlar diliyorum. on sekiz Ramazan tamamladık artık. on dokuzuncu güne dönmek üzereyiz. Bugün çatı katta hem tavaf yaptık umre sonrası hem de teravih namazını kıldık. Tabi bu arada da yine akşam saatlerinde Diyanet İşleri Başkanlığı'nın e, umrelerle ilgili kararı açıklandı. E, iki Mayıs'tan itibaren Şevval umreleri için e, yolculuğa çıkılacağı ile ilgili Diyanet İşleri Başkanlığı açıklama yaptı. Daha henüz e, fiyatların ne olacağı ve ne şartlarda gerçekleşeceği noktasında e, ek açıklamalar gelmedi. Zaten biliyorsunuz e, umre için herhangi bir aşı şartı yok. Sadece paket fiyatları açıklanacak e, ve şirketlere de şu an Diyanet İşleri Başkanlığı e, izin vermeye başlamış. Dileyen Diyanet İşleri Başkanlığı, dileyen e, istediği şirketle e, anlaşarak Şevval ayından itibaren Umre'ye gelebilecek. Onun dışında yine bu seneki hacla ilgili de açıklama e, gelmiş. E, altmış beş yaşından üstündekilerin kesinlikle hac yapması e, yasaktı. Zaten Suudi Arabistan öyle bir karar almıştı. Bundan dolayı da otuz yedi bin kişinin e, Türkiye'den hac yapacağı dün yine Diyanet yetkilileri tarafından açıklanmıştı. Onunla ilgili ayrıntılar da belli oldu. altmış beş yaşın altındaki olan herkesin e, kesin hay-, e, geçen senelerde çıkmış olan herkesin kesin e, kayıt hakkı kazandı ve e, kesin e, kaydı yapılan hiçbir kimsenin gelecek yıllara e, kaydının ertelenmeyeceği e, açıklamada ifade edilmiş. Dolayısıyla altmış beş yaşın altındaki e, herkes e, bu yıl e, hac için e, kesin kayıt hakkını kazanmış durumda. E, yirmi beş Nisan ile dört Mayıs tarihleri arasında online olarak e, hac kayıtlarının yapılacağı da aynı açıklamada yapılmış. Eğer e, altmış beş yaşındaki üstündekilerle birlikte hacca yazılanlar varsa, dilerlerse o kimseler e, kendileri bağımsız olarak e, bağlantılarını koparabilecekler. Yani altmış beş yaşındaki yakınını bırakıp kendisi hacca gelebilecek veya dilerse gelecek yıl e, onlara altmış beş yaşından üsttekilerle bağlantılı oldukları için e, erteleme hakkı verilmiş. Normalde hiçbir bağlantısı olmayan bir kimsenin altmış beş yaş altında ise e, kesinlikle e, kayıt erteleme hakkı yok ve bu sene onların kesin kaydı yapılacak. E, artık e, herhalde haklarını kullanmış sayılacaklar. E, ama altmış beş yaşın üstünde annesi, babası e, veya bir yakınıyla birlikte yazılmış olanlar ise onlarla bağlarını koparmak istemiyor ve onlarla birlikte hacca gelmek istiyorlarsa onlar erteleme haklarını kullanabilecek. Hem hacla ilgili hem de Şevval umreleriyle ilgili herhangi bir fiyat belirlemesi şu an için e, yapılmamış. Çalışmaların devam ettiği kısa süre içerisinde de açıklamaların yapılacağı ifade edilmiş. Yine biliyorsunuz Suudi Arabistan Hac ve Umre Bakanlığı hac için üç aşı şartı getirmişti. Ama Diyanet İşleri Başkanlığı'nın açıklamasında şu an için herhangi bir aşıdan bahsedilmiyor.
E, zannediyorum diğer ayrıntılar e, ilerleyen günlerde yapılan açıklamalarla belli olacaktır. Şimdilik e, Umre ve haçlar ile ilgili yapılan e, bu bilgilendirmeyi sizlere aktarmak için bu kısa videoyu e, teravih namazı otururken, e, kalabalığın dağılmasını beklerken e, açıklamak istedim. E, bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Destekleriniz için, dualarınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah Rabbim e, buraya gelme arzusunda olan tüm kardeşlerimizi en kısa zamanda burada misafir eyler. Her zaman yaptığımız dua gibi bizim de inşallah e, yakınlarımızda olan engellerimizi aramızdan kaldırır diyerek bu kısa videomuza son verelim. Allah'a emanet olun. Rabbim gönlünüzde olanı hakkınızda hayırlı eylesin inşallah.